Team match, let's go.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bildiğiniz üzere ben iPad mini beş kullanıyorum ve karşıya ise arkadaşlar Poco X üç Pro kullanan bir arkadaşımızı aldık arkadaşlar. Güzel bir V S olacak anlayacağınız. O şekilde diye detayları anlatacağım bu arada. V S'mize başlayalım.
The blue team has scored for the first time!
Güzel. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben iPad mini beş kullanıyorum. Karşıda ise Poco üç X Pro var arkadaşlar. O şekilde güzel bir V S açacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve bu videoyu like atarak bana destek bulunabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese teşekkür ediyorum.
Cover me!
Burada gittik, sıkıntı yok arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olarak ve bu videoyu like atarak bana destek bulunabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım şöyle birazcık bir oynayalım. Canı az.
Target down!
Burada yakaladık, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, iPad ile bir telefon kıyaslanır mı kıyaslanmaz mı birazcık onu anlayacağız. Tabii cihazın çok farkı var, aman oyunculuğun çok farkı var. Ama bildiğiniz gibi iPad'de V S'lerde vesaire gördüğünüz gibi bu şekilde H S'leri kolayca vurabiliyorsunuz.
Reloading! Clear!
Birazcık da eğiminiz iyi olduğunda arkadaşlar böyle H S'ler salak saçma yerlerden gidebiliyor. Telefonlarda bunlar birazcık daha az oluyor ama telefonda da ise arkadaşlar tabii ki de gyro kontrolü çok güzel oluyor.
Cover me!
Onu da bilgisini vermiş olayım. Orası da ayrı bir mesele arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Devam edelim şöyle. Yine bir body attık oradan.
Reloading!
Yine buradan body. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok ince yerlerden mesela oradaki H S de gidebilirdi. Şans işi.
Target down!
Burada aldık güzel bir şekilde. Şans işi dediğim gibi arkadaşlar iPad'in kesinlikle bir avantajı var telefonlara karşı. Ama bazı telefonlar da var arkadaşlar. Bazı telefon oyuncuları var diyeyim. Üst üstüne H S atan Orbion gibi mesela arkadaşlar güzel telefon oyuncuları da var. Tabii birazcık yetenek işi diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi e, buradaki takasta kolaylıkla bir H S ile önde çıkıyoruz arkadaşlar bir telefona karşı.
Cover me!
Karşımızda da iyi bir telefon var bu arada. Onu da söylemiş olayım, canavar gibi bir telefon ve oyuncu var. Burada öldük büyük ihtimal.
Killing spree for the blue team!
Ölmedik, sıkıntı yok. <laughs> Burada duvarın yanına gelince bir de hoplayınca gördüğünüz gibi adamı göremiyorum kendi üçüncü şahıstan dolayı. Orada bir sıkıntı çektik ama hiç sıkıntı yok.
Expired!
Burada yine güzel bir şekilde aldık. V S'leri toplamak bu arada dezavantajdır arkadaşlar. Hele iPad'e karşı kesinlikle dezavantajdır.
Reloading!
Çünkü adam scope açmadan güzel bir şekilde vurabiliyor.
Burada yine A V M etkisi, yarım A V M etkisi yedi rakibimiz. Güzel arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenleriniz varsa bir like atıp bir de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi yine bir S, bir one shot atamadım. Neyse, normal oynama gerekiyor. Öylece. Gördüğünüz gibi duvar arkası atıyor arkadaşlar. Yani duvar arkası atan telefon diye boşuna demiyoruz. Başlıkta da gördüğünüz gibi. Neyse, devam edelim hızlı bir şekilde. Bu arada full tryhard oynuyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü V S'de kolsuz olarak gözükmek istemem tabii ki de. Bir de Fireman canı bir. Buradan şu şekilde dek getiremedik ama şurada aa mermimiz bitti. Hiç sıkıntı yok. Burada dek getireceğiz illaki. Ama böyle salarsanız ölebilirsiniz. Onun için çok da salmamak gerekiyor. Rakiple şaka olmaz denilebilir arkadaşlar. iki S üst üstüne geldiği takdirde canınız yanar. Gördüğünüz gibi bayağı güzel pikleri falan. Hızlı. Evet, üstten deniyor. Yani canımın dolmasını bekledim. Ona da avantaj verdim ama
Reloading!
mermimiz bitti aslında. Son mermimi öldürdüm öldürdüm. Şu an öldük büyük ihtimal. Kaymasız gideceğim. Daha az mermi atabilmek için. Öldük arkadaşlar, burada sıkıntı yok. Aslında canımızı orada canını azalttığımızda oynamamız kesinlikle daha iyi olabilirdi. Canlı az bir e, oyuncu pozisyon olarak ve motive olarak arkadaşlar her zaman bir sıfır yenilgide başlar.
Cover me!
Yine bir body yedi oradan.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Artık bu şekilde buradan hızlı bir şekilde çıkıp aldım kill'i. Bu arada ikimize de beş elli altı az kaldı. Birbirimizi bayağı bir deneye deneye oynuyoruz açıkçası. Orada K S gitmemesi beni üzdü. Şuradan ince denedim. Burada öldük. Hata ne diye sorarsanız adamın kayacağını hesaplamadan kaydık. Biraz daha bekleyip öyle kaysaydık arkadaşlar, onun kaydığı noktaya göre kayıp yani daha güzel bir hasar çıkartabilirdik, öyle değil.
Reloading!
Burada akrebe geçmek zorundayım.
No mercy!
Yoksa öleceğim, mermi bitti. Güzel. Gerçekten bütün rushları kapatabiliyor yani, her türlü alttan üstten zorluyor beni. Ben de ona göre bir oyun stili seçiyorum ona karşı. Burada yanlış bir hamle yaptım. Adamın önünde hopladım. Yanlışlıkla bastım aslında. Kaymaya çalışacaktım ama hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten önde gidiyoruz.
Reloading!
Uuu, duvar arkası atıyor. Vallahi duvar arkası çok iyi vuruyor. Burada tek yedik. Aynen öyle. Tamamdır. Birazcık tryhard moda yeniden geçmenin zamanı geldi. Evet arkadaşlar, bu arada bir daha tekrardan dur bir dakika.
Kill!
Tekrardan söylemiş olayım arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyenleriniz varsa bir kanalıma abone olarak ve de bir like atıp videomuzu arkadaşlar bana destek olabilirsiniz. Eğer arkadaşlar ilk defa denk geldiyseniz videolarıma, beni ilk defa tanıyorsanız, yani bu videoyla tanışıyor, tanışıyorsak sizinle, kanalıma abone olarak arkadaşlar siz de bize katılabilirsiniz.
Cover me! Reloading!
Hayır hayır hayır. Lan ikide bir de aynı hamleyi yaptırıyoruz. Burada hatayı yaptım. Piki açmasam, sağa doğru kaysam alacağım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Devam ki. Buradaki fight beni yoruyor bu arada. Sıkıntı yok. Evet. on ikiye sekiz. Sonradan açıldı kankamız. Rakibimiz diyeyim daha doğrusu.
Reloading!
Hasar yiyince bu arada gelmiyor asla. Mantıklı oynuyor. Zor. Burada aim'im gerçekten sıkıntıya girdi. Yani iPad'de arkadaşlar böyle yakın temaslarda jiroskop çevirme gibi dezavantajlarınız olabiliyor. Burada kaskı aldım. Ya sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Oo, duvar arkası yine güzel bir duvar arkası yedik. Sıkıntı yok. Evet. Yeniden oynuyorum arkadaşlar. Sol taraftan doğru duvar arkası atan telefon. Poco üç X Pro. Can az oynayacağım.
Nice shot!
<laughs> üç yüz altmış döndük vallahi havada. Güzel. İnce pik atıyor o da.
Cover me!
Gördüğünüz gibi onun sahasında oynarken bir tık daha karamsar oynuyor ve yani daha avantaj bizde oluyor.
Clear! Reloading!
Ama bizim sahamızdayken arkadaşlar avantaj her zaman rakipte oluyor. Onun için rakibi base'e doğru kapatmayı deneyin arkadaşlar. Yok, bu zor döndürdüm vallahi. üç yüz altmış döndürdüm cihazı, görmeyerek vurdum diyebilirim.
Cover me! The blue team Leads with thirty seconds left. Reloading! Cover me! Expired!
Güzel, iki S bir de body ile bitirdik bu işi.
Reloading! Killing spree for the blue team!
Vallahi bak üçüncü şahıstan çıkmama rağmen çok seri vuruyor arkadaşlar. Burada ölebilirim, canım az.
Blue team victory!
Hiç sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. on sekize dokuz bitti. Kankamız sonradan açıldı. Güzel oynadı bu arada. Poco üç X'te efsane bir cihaz. Duvar arkası falan vuruyor bu arada. Arkadaşımız yeni geçmiş arkadaşlar cihaza. Ondan dolayı pek alışamadı ama beni kırmadı. V S'mize geldi. Teşekkür ediyorum buradan da ona. Ben de bildiğiniz gibi arkadaşlar bir yıldır falan iPad mini beş ile kullanıyorum. Çok V S atmıyorum ama arkadaşlar böyle içeriklerin tuttuğunu düşündüğüm için bu videoyu paylaşacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de şu anda ekranda gördüğünüz diğer videolara tıklayarak onları izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ekrana koydum bir tane video. Bak ona bir bakın. B Ş N rank maçı efsane bir maç. Kesinlikle izleyin. Bence izlerken zevk alırsınız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.